Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 9 Temmuz Cuma, Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz saatler 20.05, yani bayağı iki kere program <laughs> ters oldu çünkü. Yarışları ilk önce hazırladım <laughs> ama yarışlar kuma alınınca sil baştan arkadaşlar tekrardan yapmak zorunda kaldım ama bu sefer tabii ki ilk altılıyı kaçırdık çünkü bakın saat 20'de başlıyor ve şu anda programı bitirmiş halim ve videoya başlama saatim 20.05, yani 3. koşudan başlayacağız. Yani 7'li plase ve 3'lü ganyan ayağından. Tabii 4. koşudan itibaren de altılı ganyan ayağımız başlayacak arkadaşlar. En azından buna da şükür diyelim. <laughs> Ne yapacak bir şey yok. Ama gerçekten New York'ta zaten bu Belmont New York'ta arkadaşlar. <laughs> Bilmeyen arkadaşlarımız varsa da onu belirteyim. Feci şekilde bir kasırga var. Yani millet göbeğine kadar sular içinde geziyor arkadaşlar caddelerde. Vallahi helal olsun, az önce televizyonda gösterdi. Hani kasırgayı. Ya metroya girecekler, hiç korkmadan suya giriyorlar ya. Bizim bu Türkiye'de girerler mi merak ediyorum. Adam oradan karşıya geçti. Kadın erkek fark etmez. Vallahi herkes dalıyor. Allah yardımcı olsun. Kolay değil yani. Hani Amerika değil, hani dünyanın neresi olursa olsun fark etmez. Sonuçta hepimiz insanız arkadaşlar. Birbirimize gerçekten destekte bulunmamız gerçekten gerekiyor. <laughs> Ben destek demişken arkadaşlar şunu da belirteyim. Dün program, gerçi bugün için bir programda için benim Ukrayna'daki olay hakkında bir şeyler konuştum ama ben gerçekten bunun Ukrayna'daki bilmiyorum ama buradan nasıl göndereceksiniz? Benim bir Enpara kart benim eşimde duruyor. Ben buradan para transferi yaparken o para transferini o karta göre yapıyorum. Çünkü öbür türlü şehir merkezine gitmesi gerekir. Komisyon kesiliyor. Burada en azından 50 grivna gibi bir para komisyon kesiliyor. Yani bayağı avantajı çok. Ben çünkü buradan direkt benim Finans Bank'tan Enpara transfer yapıyorum. Hani isterse gecenin bir vakti de olsa fark etmez. Çünkü ikisi de aynı kuruluş olduğu için sıfır aktarma oluyor. Yani komisyon, herhangi bir komisyon alınmadan direkt aktarma oluyor. Oradan alışverişini de yapabiliyor. Hastane masraflarını da oradan yani görebiliyor. Ben o şekilde yapıyorum. Eğer öyle bir arkadaşlar yardım amaçlı böyle gerçekten salı günü az önce de konuştum. Konuşmuyordu bende de zoraki konuştum daha doğrusu. Salı günü ameliyata alınması lazım. Bayağı bir para istiyorlar. Çünkü günlük nasıl şey söyledi, bir antibiyotik kullanıyorum dedi ama 1700-2000 grivna arası dedi, sadece bir antibiyotik günlük gidiyormuş yani çocuğa harcıyorlar. Arkadaşlar orada yani bir damla su bile verseler para olarak hesaplıyorlar. Yani o şey olmadan maalesef yani eğer arkadaşlar yardım edecek arkadaşlar varsa bana mailden ulaşabilirsiniz. Gerçekten bu şaka değil. Ben kendime herhangi bir bana para yatırın amaçlı da değil. Ben sıkıştım. Ben para gönderiyorum ama yetişmiyor. Bayağı yüksek bir para istiyor. Çünkü ameliyata girecek çocuk. Çocuk kim? Benim eşimin büyük oğlu arkadaşlar. 2006 doğumlu bir çocuk. Yani Ufacıktı. İnanın ben en son işte Aralık ayında gittiğimde, yani 1,5 ay orada kaldığımda ya çocuk bayağı boyatmıştı ama zayıf arkadaşlar, yemek yemiyordu. Bunlar, ben hayret ettim. Orada bile kızdım, hatta konuştum. Ukrayna normal diyor. Çocuk <laughs> bana konuştuğu kelime bu. Ya yedikleri şey ne? Sabahleyin bir dilim ekmek ya, üstüne yağ, margarin, bildiğimiz margarin yapıyorlardı. Bir tek ince böyle böyle çok ufak bir peynir koyuyorlardı. Onunla akşama kadar onunla gidiyordu. Ya ben hayret ediyorum. Ya bu çocuk neden yemek yemiyor böyle? Normal diyor. Ukrayna'da böyle normal. Yani kardeşi o da aynı şekilde iskelet gibi. İkisi de iskelet gibi yani. Hatta <laughs> ben bir ara onlarla oyun oynadım. Yani tek elimle ikisini birden aldım, kucakladım. Yani düşünün yani. Birisi zaten 2006 doğumlu, ötekisi 2009 doğumlu. İkisi de erkek çocuğu. Yani zayıflar ya, bu kadar ben hayret ettim. Çocuklar yemek yemiyor. Şok oldum ya. Ve şu anda işte bir erkeklik yapayım dedi. Kaslarda mı yırtılma var, kemikte su mu? Yani eşim anlatıyor da farklı anlatıyor. Ben farklı anlayamıyorum tam. Şu anda bitkisel durumda acil olarak yatıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Çocuk altına bez bağlamışlar. Yani çocuk tuvalete dahi gidemiyor. Yani olduğu gibi yatıyor. Sadece öyle işte antibiyotik görüyor, ilaç tedavisi görüyor ama muhakkak doktorlar da diyor ameliyat olmadan diyor bu olmaz diyor. Artık ne yapacaklarsa kaslarda mı yapacaklar, bir şey mi yapacaklar? Bin de yok çünkü kemiklerden su mu geliyormuş, bir şeyler anlatıyor. Yani tıbbi olarak ben de tam anlamıyorum. Eğer arkadaşlar gerçekten şaka değil, yardım amaçlı bu. Eğer öyle bir şey yapacaksanız bana benim e-mailden, açıklamalardaki e-mailim var benim. Oradan bana ulaşın. Çünkü benim Enpara kart eşimde. Ben buradan direkt oraya transfer, hatta Enpara kartı isteyene Enpara kartı direkt şeyini de bırakırım. Yani direkt o tarafa gitsin. Çünkü acilen salı gününe kadar muhakkak ameliyata girmesi lazım. Yoksa çocuğun bayağı yaşamla ölüm arasında gidip geliyor. Doktorlar hani kurtulamayabilir diye konuşuyorlar. Zaten öyle bir durum olursa benim en büyük korkum eşimden yana. Çünkü bu çocuğa inanın taparcasına tapıyor. Yani herkes çocuğunu sever ama bu çocuğu farklı seviyor. Küçüğe öyle fazla bir sevgisi yok. Hani seviyor ama büyüğe bir farklı. Yani kendini öldürürse de hiç şaşırmayacağım yani. Çünkü gözü o anda hiçbir şeyi de göreceğini sanmıyorum. Öyle bir kapasitesi de var yani. Gelelim arkadaşlar bugünkü programa. Yani kusura bakmayın böyle bir konuda açtım ama gerçekten yani bunu ben kendim için istemiyorum. Yani söyleme yani şimdi Yılmaz para koparmak amaçlı bunu yapıyor diye kesinlikle yapmayın. Bu tamamen arkadaşlar bir insaniyetlik namına, hani bu kim olursa olsun sizin de bizim de herkesin de başına gelebilecek bir olay. Hani öyle bir durumdan varsa arkadaşlar burada paylaşın. İnanın hepimiz cebimizde ne varsa hani yapabileceğimiz ne varsa yapalım arkadaşlar. Gerçekten insanlığın ölmediğini de göstermek istiyorum ben sizlere. Herkese bol kazançlar diyerek şu 3. koşudan itibaren yarış programına başlıyorum. Kusura bakmayın, ben böyle hayatım boyunca kimseden para istemiş değilim. Kendi verdiğim parayı dahi isteyen bir insan değilim arkadaşlar. Yani öyle bir insanım ama ne yapacaksınız? Bazen işte insanın boynunun büküldüğü anlar da oluyor. O yüzden anlayışınıza sığınıyorum arkadaşlar. Üçüncü koşu 21.02 1, 2, Altınoğlu Safkan'dan çıkmış olduğu bir şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik kum yarışı. Hemen programımızı vereceğim. Ama arkadaşlar bakın şöyle, eğer yurt dışında olanlar varsa ben eşimin üstüne banka hesap numarası yok ama annesinin üstüne var. Annesinin üstünden hesap numarasını da paylaşabilirim. Oradan da direkt o tarafa da aktarabilirsiniz. Yani bunu da belirteyim. Çünkü dersiniz ki ben yurt dışındayım, buraya ben para transferi yollamıyorum. Hani Ukrayna'ya yollayabilirim derseniz Ukrayna'nın hesap numarası var. Annesinin adı üzerine. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki bana e-mail'den arkadaşlar bu yardımlaşmak isteyen arkadaşlar e-mail üzerinden bana ulaşmalarını ısrarla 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 istiyorum arkadaşlar. Bugünkü koşu diyelim, hemen bu üçüncü koşudan başlayayım arkadaşlar. Hemen oranlara kusura bakmayın, kafam bazen gidip geliyor. Çocuğun durumu da benim hiç aklımdan geçmiyor. Yani annesine dahi göstermiyorlar. Artık bu da onu korkutuyor. Haliyle ben de tedirgin oluyorum. Oranlar şu şekilde: 3 ton safkan 1.20, 5 ton safkan 2.75, 4 ton safkan 3 lira, 7 ton safkan 5.5 lira. 4 safkan var arkadaşlar. Ben burada 4 nolu Holo City, bu komisyoner temsilcisi Luis Saez'e ben kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Rakip arayanlar da 3 nolu Star Command, bu çamur pisti de çok etkin bir isim. Şu anda yurt dışında bayağı favori konumda olan Orb temsilcisi Joel Rosario ile bana göre en ciddi rakip. Ama 4'ün ben büyük ihtimalle kazanmasını bekliyorum. Rakip de 3. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın ilk ayağı, yani daha doğrusu ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı olan bir Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metre kum yarışında 8-10 safkan çıkmış. Burada ekürüsü kaldı ama ilk kez koşuyor bu Maiden 2 yaşlı İngilizler. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. <clears throat> Arkadaşlar burada 5 ton safkan satışları kapatmışlar. Sadece bir iki tane bahis şirketi 1 lira oran çıkarmışlar. Yani 0.98 gibi oran çıkmış. Yani 1 lira diyebiliriz ama satışlar kapatmışlar 5 ton safkan için. Daha sonra 2 nolu safkan 3 lira, 6 nolu safkan 6 lira, 7 nolu safkan 8 lira, 3 nolu safkan 9 lira, 1 nolu safkan 10 lira gibi orana sahip. Bakalım öteki oranlara. 4 nolu safkan da 22 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Bu altılı ganyanın ilk ayağı için ben burada 5 nolu Rockney, bu Run Up temsilcisi Luis Saez'e bugün çok direkt bir safkan arkadaşlar. Bütün hemen yurt dışı bahis sitelerinin hemen hemen genel %80'i %90'ı bu safkanın kazanması yönünde. Tabii yarış pisti için çamura oldu ama ne olur? O yüzden tabii benim de tedirginlerim var ama her şeye rağmen alternatif banko olarak eğer bir risk almak istiyorsanız Luis Saez'e start alacak olan 5 numaralı Rockney kazanması olur artık yapacak bir şey yok çünkü bugün yurt dışında verilen ismi. Ama bu safkanın yanına at yazmak isterseniz bu 2 nolu Spectro, bu Ghost Zapper temsilcisi John Velasquez'e bence iyi koşacak bir isimler arasında bu 6 nolu Sando with Sandy, bir Ken Ice temsilcisi, bu safkana dikkat arkadaşlar. Bakın ısrarla söylüyorum, bu safkana dikkat. Nedenini söyleyeyim ben size. Bu Ken Ice çamur pistte bayılır arkadaşlar. Yani bu baba Ken Ice çamura sevir, bayılır. Bu da bir Curlin temsilcisi. Curlin miydi? Curlin. Ha, evet.
Bu Curlin temsilcisi, yani ben bu safkanı biliyorum çünkü American Paro bir Breeders' Cup'ta son final yarışında geçen isimdi. Hatta John kimle burada var mı jockey? Dur bakayım. John Velasquez değil de neydi o? Jockey'nin ismi de kafamda kalıyor. Şu anda jockey kendisi önümden geçiyor da kendisi şey değil. Arkadaşlar neydi ya bu adam ismi? Javier Castellano, evet tam şimdi aklıma geldi. Kenais Javier Castellano kazanmıştı. Tabi American Paro'da da jockey Espinoza'ydı zaten. Onu değişmez bir şey. Ama ben Espinoza'nın o American Paro jockey olmasını hiç istemezdim. Abi baston gibi adamdı. İnanın. Yani sadece atın üstünde duruyordu. Zaten American Paro kafa alır giderdi. Öyle bir safkandı. Neyse arkadaşlar, bu Manuel Franco ile kesinlikle bu atı bence eğer at yazacaksanız kesinlikle yazın. Bence bu safkan çamurda çok uçar. Bir de bir nolu Bourbon Hope, bir Excavator temsilcisi o halde Rosario start alacak olan bu safkan yine önereceğim isim. Hem böyle bir avantajı da var bu safkanın. Eğer burada AGF at yarış kazanırsa bu da geçerli olacak arkadaşlar. Yani iki misli olma ihtimali de var. Tabii kendisi gelirse de ayrı bir sürpriz olur. 5 önce 2-6-1 de daha sonra şans verdiğim isim. Günün 5. koşusu, ben koşu olarak böyle söyleyeyim. 5. koşu. Maiden satış koşusu dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum yarışında 7 ve 8 10 safkanların da ekürü olduğu bu yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar. Burada oranlar 9-10 safkan 1.75, 10-10 safkan 3 lira, 12-10 safkan 3 lira, 3-10 safkan 8 lira, 11-10 safkan 9 lira, 6-10 safkan 10 lira, 5 nolu safkan 16 lira, 4 nolu safkan 20 lira, 1 nolu safkan 22 lira, 2 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar burada ben önceliği 9 nolu April Andex, bu MC temsilcisi Jose Lescano start alan bu safkan bana göre de yarışın en önünde gelen ismi olarak gözüküyor karşımıza. Zaten MC'nin temsilcisi Türkiye'de de koşuyor. İzmir'de ekseriyetle koşan bir isim. Tabii ki kurteller getirmişti. Handikap puana göre gerçi bir yarış koşmuş, dördüncülük elde etmiş ama bence şanslı. Ama burada benim biraz dikkatimi çeken isimler oldu. Bunlardan birisi 12 no Tutsi Sang. Bir Stay Thirsty temsilcisi, bu pistte çok koşar. O Rosario ile bir kez koşup 8. elde etmiş ama ben bugün bu safkanın bayağı ekstra koşmasını bekliyorum. Tabii bir de 10 nolu Now It All Red. Bir Daladin temsilcisi Eric Cancel'da start alan bu safkanda yine en azından performans olarak iyi. Yani 9, 12, 10 biraz daha ön planda çıkmış isimler. Eğer bu üçlünün dışında at yazmak isterseniz şu 6 nolu Spoon for Lulu, bir Hard Spoon temsilcisi yine bu pistte iyi koşar. Benjamin Hernandez'e yani handikap puanı aldanmayın. Bu safkan bugün farklı bir yarış koşar. Hem de çünkü neden diyeceksiniz? Tam bir orijin çamur. Anneden de bir Street Cry. Bir İrlanda menşeli. İrlanda zaten çamur pist sürekli koşan bir isimler var. Daha sonra bir de 3 nolu Masu, bir Palace Malis temsilcisi Manuel Franco start alan safkanda yine benim önlerde şans verdiğim diğer isim olur arkadaşlar. 9, 12, 10 önce 6, 3'te daha sonra şans verdiğim isimler. Günün 6. koşusuna geldik.
Opsiyonlu satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışın burada baktığınız zaman bayağı atlar çıkmış. 1 çıkmış, 2, 6, 7, 9, 10 nolu safkanlar çıkmış. Hemen burada programın oranlar bölümüne geçelim arkadaşlar. Evet, oranlar şu şekilde, zaten 5 at kalmış burada. 11 nolu safkan 1.75 orana sahip. 5 nolu safkan 2.5 lira, 8 nolu safkan 3 lira, 3 nolu safkan 3 lira, 4 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar 3. bakın kaçıncı sırada bizim at. Bir daha bakalım. Evet. Atımızı da gördük. Benim burada önereceğim safkan, daha doğrusu tek atacağım bir safkan 3 nolu Dani California. Şu anda yurt dışında 4. sırada, Türkiye'de şu anda AGF'lerde 2. sıraya alan bir Aflet Alex temsilcisi. Anneden de bir El Corredor temsilcisi. Luis Saez'e bana göre performans olarak bu rakiplerini geçmesi gerekiyor. Tabii yurt dışında 4. sırada ama 3 lira oran, yani favoriyle neredeyse eşdeğer bir orana sahip. Ben kazanmasını bekliyorum. Ben bugünkü riskimi, bankomu bu 3 nolu Dani California'dan yana kullanacağım. Çünkü koşmuş olduğu yarışlara göre bu grubu geçmesi bence normal sonuç olur. Ben de bu safkanı sığınacağım. Luis Saez'de 3 nolu Dani California benim bugünkü banko safkanım arkadaşlar. Günün 7. koşusuna geldik. Opsiyonlu satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışında hemen oranlara bakalım. Tabii ki 1 ve 5 numaralı safkanların da yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen geçeceğiz. Bakalım biraz bilgisayarda ağırlaştı iyice. Evet, buradaki oranlar şu şekilde: 11 nolu safkan 1.75, 5 nolu safkan, pardon oranlar bir gidip geliyor. Bir daha bakalım arkadaşlar, yanlış olmasın. 4 nolu safkan 4 2. Evet, şimdi adres doğru arkadaşlar. Kusura bakmayın. 4 nolu safkan 1.75, 2 nolu safkan 2.75, 6 nolu safkan 3.5 lira, 3 nolu safkan 6.5 lira, 1 nolu safkan 7 lira, 7 nolu safkan da 9 lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Hemen programımıza geçelim. 7. koşuda 5 safkan koşuyor ama inanın 1, 2, 3, 4, 5 bana göre bayağı tam kapamalık gözüküyor arkadaşlar. Çünkü safkanların performanslarına baktığınız zaman hepsi de birbirini geçebilecek güce sahip arkadaşlar. Ben sıralama vereceğim ama bu ayak haş arkadaşlar. Bunu da belirteyim. 4 nolu safkan Too Early bir Distort Hammer temsilcisi. Anneden de Victor Gallop temsilcisi Jose Lescano'la benim bayağı bir şans verdiğim isim. Daha sonra eyvah bir nolu safkan vermiştik. Bu da son dakika çıktı yarıştan. Hemen biz de karalayalım.
7. koşu yanlış olmasın. Evet, 1 çıktı. 2 nolu Three Jokers. Bu Twilight kendi temsilcisi Jose Ortiz'de son yarışı kazanmış isim. Bir de 6 nolu Danny Burke. Bir Super Saver temsilcisi Louis Saez start alan safkan. Yine benim şans verdiğim isim. Bir de 3 nolu Bourbon Bay. Bir Bayern temsilcisi John Velasquez'e start alacak olan bir safkanda yine benim şans verdiğim bir diğer isim. Tabi geriye ne kaldı? Bir 7 nolu I Love Jackson kaldı. Bu safkanda yazıp bayağı bir şekilde kapatabiliriz arkadaşlar. Yani 4, 2, 6, 3 ve 7. Yani bayağı kapatmaktan yanayım arkadaşlar. Oranlara bir daha bakalım. Şu 7 nolu. Evet. Yani birbirini geçebilecek kapasite. Çünkü pistin çamur oluşu bazılarına yarıyor. Örneğin kime yarar derseniz şu Scott diye yarardı ama bu çıkmış. Bu Flat Out koşar. Bu Twilight kendi bayılır. Bayern zaten bu pistte koşar. Eddie Start da aynı şekilde. Yani karışık zor bir ayak. Yani bu yarış fotoda bitebilir. Birinci at da gelebilir 10 boyla da. Ama sonuncu at da 10 boyla kazanabilir. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldik. Bir opsiyonlu satış koşusu şartı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarış. Tabi bu yarış da çimden kuma alındı arkadaşlar. 1, 2, 5, 6, 9, 11, 12'nin çıkmış olduğu bir yarış. Hemen programımıza oranlara geçelim arkadaşlar. Oranlar şu şekilde: 8 nolu safkan 2 lira, 13 nolu safkan 2 lira, 10 nolu safkan 2.75, 4 nolu safkan 5 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 7 nolu safkan da 40 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar bir de sıralama şu şekilde: 4 nolu Kilkea, bu Blement temsilcisi çamur pistte uçar arkadaşlar. Ben bugün çok farklı ve çok iyi Az önce bu AGF değildi, şimdi AGF'ye döndü. Junior Alvarado da benim çok şans verdiğim isim. Artık herkes biliyor artık kimin ne olduğunu ondan. Çünkü az önce bu favori değildi. Ben işleri hallettiğimde 3. sırada bu neydi? Demek ki hızla bir favori oldu. Daha sonra 10 nolu Always Light, bir Animal Kingdom temsilcisi Joel Rosario start alan safkan yine bugün iyi koşması gereken isim. 8 nolu Fox Style, bir Mizen Mas temsilcisi Benjamin Hernandez'e start alan safkan yine yurt dışına verilen isim. Bir de 13 nolu Stand for the Flag, bir Super Saver temsilcisi Manuel Franco start alan safkan da bu pistte yine iyi koşması beklediğim isim. Hem şöyle bir avantajı var. Yine aynı şekilde ekürüsü çıkmış arkadaşlar. Yani burada AGF diyelim ki bu AGF değil. AGF at yarış kazanırsa da iki misli olur arkadaşlar. Böyle bir avantajı da değerlendirelim. 4, 10, 8, 13 arkadaşlar. Günün son koşusuna nihayetinde geldik. Evet, satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik kum yarışı. Evet, burada da baktığımız zaman yine çıkanlar var. 2, 3, 4, 5, 10, 11, 13 ton safkanlar çıkmış arkadaşlar. Tabi bu yarış da çimden kuma alınan bir yarış. Hemen son yarışa bakalım oranlara.
Evet arkadaşlar, buradaki oranlar 12 nolu safkan 1 lira orana sahip. 7 nolu safkan 4 lira, 1 nolu safkan 5 lira, 8 nolu safkan 5 lira, 9 nolu safkan 8,5 lira, 6 nolu safkan 9 lira. Hemen programımıza geçelim son ayak için. Arkadaşlar ben de bu 12 nolu Sweet Larissa, bu FNX temsilcisi Eric Çanca'da start alacak olan bu safkan. Gördüğünüz gibi handikap puan olarak grubun en aşağısında bir isim ama bu safkanın kazanmış olduğu bir maiden bence çok değerliydi. Normal şartlar altında bugün yurt dışında bayağı banko tutulan bu isim bence de normal şartlar altında kazanması gerekiyor. Hem orijin olarak hem de form olarak rakiplerinden bayağı ön planda gözüküyor. 12 nolu safkan. Tabii bir ciddi rakip vereceğim. Hiç kum koşmamış olsa da bir 9 nolu Cicil Factory. Şu an Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Bir The Factor temsilcisi. Bu The Factor genelde çim safkan arkadaşlar. Çim orijinli safkan ama çamurda da iyi tayları var. Bayağı iyi taylar koşan isim. Ama beni en çok düşündüren, yani sevindiren olay annesi bir İrlanda High Finance, bir yine İngiliz bir aygırın tayı ama İrlanda menşeli bir safkan. Yani çamur pistte çok yatkın bir orijin. Yani orijin olarak anne baba tam bir çamur. Hem çim hem çamur etkili bir safkan. Tabii bu safkan hiç kum koşmamış. Hele böyle pis koşmamış. Ben bugün çok iyi koşmasını bekliyorum. Junior Alvarado ile muhakkak kuponlarda yazalım. Yani 12-9 benim son iki ayak için önerdiğim isimler. Ama illa da bu ikilinin dışında at yazacaksanız da o zaman 8-10 Seahorse Doara bir Bodomeister temsilcisi. Joel Rosario'da 7 nolu Miss Bombastic bir Mr. Speaker temsilcisi. Bu anne de bir Arch temsilcisi. Çamurda yine etkili bir safkan. Jose Ortiz de ihmal edilmez. Tabii ki yazılırsa bir de bir nolu She's So Knocked. Bir Congress temsilcisi yine bu pistte iyi koşmasını beklediğim isim John Velasquez'e yine yazılması gereken isim. Ama 12-9 bayağı ön planda bende. Daha sonra 8-7-1 olarak geçiyor arkadaşlar. Şablonu söyleyeyim. 3. koşu 4 önce, daha sonra 3. Altılı Ganyan'ın, ben altılı ganyanı ayak olarak söylemeyeyim de koşu olarak söyleyeyim. 4. koşu 5 alternatif bankom ama rakip yazmak isteyenlere 2-6-1. 5. koşu 9, 12, 10. Önce 6, 3 daha sonra. 6. koşu 3 nolu safkan tek. 7. koşu 4, 2, 6. Önce 3, 7 daha sonra. 8. koşu 4, 10, 8, 13. Son koşu yani 9. koşu 12, 9 önce 8, 7, 1 daha sonra şans verdiğim isim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.